Her yüz çocuktan sekizinin astım hastası olduğu Manisa'nın Soma ilçesinde ailelere yönelik eğitim seminerleri düzenleniyor. Uzmanlar anne babalara erken teşhis için nelere dikkat etmeleri gerektiğini anlatıyor.
Astım hastalığım yaklaşık üç yaşından beri var. on on bir senedir orada tedavi görüyorum.
Yani Soma'nın hava kirliliğinden kaynaklanan çocukların rahatsızlıkları çok fazla.
Soma'daki yetkililere mesaj gönderiyorum. E, bu işin arkasında olsunlar. En azından çocuklarımızı düşünsünler.
Manisa'nın Soma ilçesinde özellikle kış aylarında hava kirliliği artıyor. Celal Bayar Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre ilçedeki astımlı çocuk sayısı Manisa ortalamasının üstünde.
Soma'da hava kirliliğinin biraz yüksek olması ve faunasında polenin de fazla olması nedeniyle ve atmosferik koşullar nedeniyle hastalık çocuklar arasında daha sık ve bulgular daha ağır.
İlçede hava kirliliğine karşı önlemlerin artırılması gerektiğini belirten uzmanlar, hastalıkla mücadelede erken teşhisin önemine dikkat çekiyor. Bu amaçla ailelere yönelik eğitim seminerleri düzenleniyor.
altı ay ila üç yaş arasında yineleyen hırıltısı olan çocuklarda astım riski yüksektir. Ama astım diye kesin tanı koymak için üç yaş ila yedi yaş arası en önemli risk grubudur.
Celal Bayar Üniversitesi ve Soma Belediyesi İşbirliği ile düzenlenen seminerler yıl boyunca devam edecek.
Kimler ilk defa böyle?